Merhaba, bugün birlikte fırında sütlaç yapıyoruz. Öncelikle bir çay bardağı pirinci haşlıyoruz. Haşlanan pirincin üzerine bir litre süt ve bir bardak şeker ilave edip kaynatalım. Bu arada üç yemek kaşığı nişastayı biraz su ile karıştırarak açalım. Kaynayan karışımın içerisine nişastayı ilave edelim. on on beş dakika kaynatıp ılımaya bırakalım. Fırın kabına koyduğumuz sütlaçları yarısına kadar su dolu tepside yüz seksen derecede üzeri kızarana kadar pişirelim. Sütlacımız hazır. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.